Evet, dünden marinelemiş olduğumuz etlerimiz hazır. Şöyle güzelce açıyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde marine oldular. Hafif rengi de dönmüş. Şimdi bir kaşık yardımıyla karıştıracağız ve baharatlarla lezzetlendirme işlemine başlayacağız. Öncelikle etimize tuzumuzu ekliyoruz. Çünkü marine işlemi yapılırken hiç tuz atmadık. Ardından kırmızı pul biber ekliyoruz. Tabii bu baharatlar sizin damak zevkinize kalmış. İstediğiniz baharatı ekleyebilirsiniz. Biraz da kekik ekliyoruz. Çok az da kimyon ekliyoruz. Biraz da kırmızı toz biberimizi ekliyoruz. Ve güzelce baharatları birbirine yedirene kadar karıştırıyoruz. Ben dünkü etimde kuru soğanımı rendelemiştim. Sizler isterseniz piyazlık doğrayıp eklersiniz içine. Çünkü soğan tadı biraz baskın geliyor. Sevmeyenler için söylüyorum bunu. Rendeleyip koyarsanız bu kadar baskın bir soğan tadı gelmez. Şimdi güzelce şöyle şişlerim var benim. Fırında pişireceğim için şişlere takıyorum. Şöyle hemen bir tane göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi 6-7 adet kuşbaşı etimizi bu şekilde şişlere takıyoruz.
Şişlere taktıktan sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Fırınınızın ızgara ayarı varsa onu da pişirirseniz daha lezzetli olur. Evet, etlerimiz hazır. Ben tepsiye de dizdim bu şekilde. Ve piştiler. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendi evimde birebir deneyip yaptığım tarifler. Hoşça kalın.